Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Temple Run 2 oynayacağız. Evet arkadaşlar, Temple Run 2'de şimdi bakalım bir kere iki kere oynayacağım, sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar yılbaşından dolayı Frozen Shadows diye bir map gelmiş. Ben Sky Summit'i daha çok seviyorum. O yüzden bunu oynayacağım. Hadi bakalım nasıl oynayacağım. Bakalım. Arkadaşlar Minecraft serimiz devam edecek. Sonra kafa topu. Böyle oynayacağız oyunları, mobil oyunları. Belki PC oyunları da oynarım. Yani fark etmez. Mesela PC oyunlarından Metal Gear Solid The Phantom Pain. GTA 5 almayı düşünüyorum. Şu an para biriktiriyorum. İnşallah alacağım. Alırsam kesinlikle çekerim zaten videosunu. Çünkü seviyorum. Tüm YouTuber'lar çekiyor. Sonra PC'den modlu survival çekebilirim. Minecraft. Sonra işte öyle. Bayağı iyi oynadım lan. İlk oynayışım değil ama. Arkadaşlar belki de değişik challenge'lar gelebilir yani, bilmiyorum. İnşallah yapabilirim. Cezalı oyunlar mesela. Güzel. Lan zıpla lan. Oh. Çok iyi gidiyorum lan. Heh, tamam. Al. Git lan. Arkadaşlar oynamak yani görmek istediğiniz videoları, mobil oyun videolarını lütfen yorumlarda yazın. Sevinirim. Tabi <laughs> ben sanki böyle çok beğenilen bir kanal gibi gözüküyorum ama daha kaç gün önce açtım ya kanalı, bilmiyorum valla. Bayağı olmadı. Sanki böyle her zaman yorum atarmışsınız gibi daha 2-3 videom var. Ben neyin kafasındayım? Değil mi? Oh. Lan başım döndü. Bayağı iyi oynuyorum lan. Geçelim şurayı.
Çok iyiyim lan. Aa, bir de SmackDown WWE 2K15. Aha, ilk skor. Bakın gördünüz mü değil mi? WWE 2K15 çekeceğim. Var şu an bilgisayarımda. Ama videoda bir sorun var. Video çekme programında. Bandicam kullanıyorum. Ama işte Media Player onu oynatmıyor. Ondan dolayı da YouTube'a video atamıyorum. Oh! Çok iyi. Nasıl ya, göremedim. Tekrar oynayalım. Aha, bok çıktı. Bu ne lan? Nesin birader sen? Aa! Tekrar. <clears throat> Adamın sesi çok komik. <clears throat> Bana korktum. Hızlan koçum hızlan. Yavaşla koçum yavaşla. Hala rekor, <laughs> hala öbür oyunda kaldım ben. Sanki Allah. Allah. 5 kere oynayayım. Bu ne lan? Güzel oyun aslında. Bir tane daha oynayayım. 5 dakika olsun, kapatayım. Arkadaşlar beğenilen videoların devamı elbet ki gelecek. Siz yeter ki beğenin. Şimdi kaç videom oldu? 3 videom oldu, evet. 3 video. Mesela Burak Oyunları'nın 982 olması lazım. Video tabii. Abone sayısından bahsetmiyorum. Çünkü takip ediyorum kendisini. Şimdi WWE 2K16 ile Barkam ne ya? Batman Arkham Knight oynuyor. Çok seviyorum yani Burak Oyunda Enes Batur. Çok komik geliyorlar. Onlardan örnek alıyorum yani. Bunu da söyleyeyim, özenti demeyin yani.
Yalnız kafamda Noel şapkası varmış lan benim. Ay çok korkuyorum. Harbiden ha, Noel şapkası. Ah düştüm. Düştüm. 6 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Bugünlük Temple Run'da ilk bölümümüzde bu kadar. İyi günler. Bu ne lan? Abi şuna bak. Tipine korktum. Neyse. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.